Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün KuCoin Türkiye'nin yapmış olduğu etkinlikle beraberiz. KuCoin Türkiye Ramazan'a özel Türk kullanıcılara yedi yüz elli dolar hediye ediyor ve bu nasıl oluyor? yedi yüz elli doları nasıl hediye ediyor? Bu kolay olmayacak tabii ki. Herkese yedi yüz elli verse kimse çalışmaz. Buradan linke geliyoruz. Burada bir form dolduruyorsunuz. Referans kodunuzu, I D'nizi falan. Ondan sonra kanal bağlantı, T R C yirmi adresi ve Telegram kullanıcı adınızı forma dolduruyorsunuz arkadaşlar. Aha da burada referans kodunuz, I D, I D numaranız burada yazıyor. Onu buraya. Referans kodunuz şeyde yazıyor. Ee, Coin'in oradan referansa giriyoruz. Ondan sonra Twitter veya YouTube kanalınızı veya Telegram kanalınızı falan, bir Instagram adresinizi falan veriyorsunuz. Ondan sonra Coin T R C yirmi adresini giriyorsunuz. Telegram kullanıcı adını giriyorsunuz, gönderiyorsunuz. Ondan sonra referans kasmaya başlıyorsunuz. Nasıl kasıyoruz? Arkadaşlar orada birinci seviye elli kişi ve üzeri kişilere yüz elli dolar. yüz elli kişi ve üstü davet edenlere dört yüz dolar. Üçüncü seviye üç yüz kişi ve üstü davet edenlere yedi yüz elli dolar para veriyor. Güzel para mı? Güzel para. Şimdi düşündüğümüz zaman doların on beş, on altı, on beş yaklaştı herhalde. Dolar dolar ne kadar? Dolar on dört nokta yetmiş yedi T L. Buradan en düşük yüz elli dolar dediğimiz zaman iki bin iki yüz on beş T L para yapıyor. Arkadaşlar bu iki bin iki yüz on beş T L'yi kazanma şansınız var. Hadi bunları biraz sıkıntı. yüz elli ve üç yüz kişi. Ama elli kişiyi davet ederiz. elli kişiyi nasıl davet edersiniz? Evinizde kaç kişi var? Mesela beş kişi var. beş kişiyi direkt tak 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 üye yapıyorsunuz. Üye yaptığınızda K Y C istemiyor KuCoin. E-posta üzerinden kaydedebilirsiniz. Veya kendiniz elli tane e-posta açıp, <laughs> bu biraz manyakça olabilir ama bunu da yapabilirsiniz. üç yüz tane de açabilirsiniz. üç yüz tane açıp kendiniz teker teker davetiye koduyla kayıt olabilirsiniz. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek ise akrabalarınızı, mesela kim var etrafınızda? Arkadaşınız, elli tane arkadaşınız vardır herhalde. Hadi on tane bak. otuz tane arkadaşlarından şey yaptın. on tane de çevrenden, binadan, minadan, on tane de akrabalardan dediğin zaman elli kişi oluyor.
elli kişiyi davet ettiğiniz zaman yüz elli dolar, iki bin iki yüz bilmem kaç T L para kazanıyorsunuz. Yani bu yani iki bin T L sadece biraz uğraşarak para kazanıyor. Şimdi asgari ücretin de dört bin iki yüz elli olduğu T L olduğu yerde ben buna uğraşır mıyım? Uğraşırım, it gibi uğraşırım yani. Şöyle baktığımız zaman iki bin T L'ye ne alırız diye düşündüğümüz zaman marulun tane fiyatı <laughs> otuz lira olduğu için otuz lira olduğu zaman kaç tane marul alabiliyoruz? otuz üç, altmış altı, yaklaşık yetmiş tane marul alabiliyoruz. Yani böyle baktığımız zaman T L bazında da az para, dolar bazında da az para. <laughs> Ama yani iki bin T L sonuçta baktığım zaman güzel para. Yani buna uğraşarak ben uğraşırım yani. Ben uğraşırım. Yani güzel para arkadaşlar. Uğraşırsanız kazanırsınız. Uğraşamazsanız hiçbir para yani. Oturun evde oturuyorsunuz. Bu videoyu izlediniz. Ne oldu? Cebinize iki bin lira para girmiş oldu. Hani biraz da uğraştıktan sonra. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. KuCoin'e daha hiç kayıt olmadıysanız aşağı referans linki bırakıyorum. Bana da destek çıkmış olursunuz. Herkese bol şans. İyi kazançlar, iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.